Evet, bu çiriş otu. Çiriş otunu ayıkladım. Ispanağa benziyor ama bu ince uzun. Bu şekilde doğradım ve yıkıyorum. Kumlu olduğu için bol suyla yıkıyorum. Bir tane soğan rendeledim. İçerisine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ koydum. Şimdi soğanımı kavrulacağım. Üzerine de çiriş otlarımızı ekleyip kavurmayı tamamlayacağım. Evet, soğanımız kavruldu. Şimdi çift, yıkadığım çiriş otlarını şöyle kavrulmuş soğanımızın üzerine koydum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Dilerseniz tuz oranını siz ayarlayabilirsiniz. Çok az da karabiber koyacağım. Bunlar bu şekilde pişecekler. Evet, bu şekilde çiriş otumuz pişmiş oldu. Evet, iki su bardağı kadar süt ekledim. iki tane yumurta kırdım içerisine. Yine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ döküyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ döktüm. Bu bizim iç harcımız. Bunu böreğimizin katlarına süreceğiz. Yufkamızı bu şekilde tepsimize yaydım. Şimdi şu hazırladığım karışımdan şöyle ilk katına döküyorum. Tekrar ikinci kat yufkamı da bunun üzerine bu şekilde seriyorum. Bunu da döküyorum. Şimdi bu kenarlarını parçalara ayırarak bakın bu şekilde böyle parçaları içerisine kırparak koyacağım. Böyle. Kırparak koyduktan sonra yine bu karışımımızdan şöyle göstereyim.
Böyle döküyoruz. Yufkamın tek yaprağını bakın bıraktım dışarıda. Bunu en son tekrar üzerine dökeceğim. Tekrar bir tane daha yufkayı aldım. Bütün parçaladım. Şimdi çiriş otumu böyle pişirdim. Suyunu süzdüm. İçerisine böyle peynir taneleri de ekledim ben. İsterseniz peynirsiz de yapabilirsiniz. Ve bunu tepsime güzelce yayıyorum. Yaydıktan sonra diğer yufkamı da bu şekilde parçaladım. Bakın üzerine yufkamı bölerek böyle gelişi güzel de koyabilirsiniz. Bakın önemli olan e, çiriş otu koyduğumuz iç harcımızın güzelce kapanması. Tekrar şu e, sosumuzdan ekliyorum. Kenarlardan sarkan şöyle yufkalarımızı üzerine bakın böyle kapatıyorum. Şimdi birkaç kat olan yerlere tekrar sos koyuyorum. Çünkü kuru kalmaması gerekiyor. Evet, kalanı da bu şekilde tamamlıyorum. Böyle tepsimizi kapattık. Dilersek ben bu şekilde seriyorum. Sosundan da yufkamızı serdiğim yufkamı bu şekilde döküyorum. Çiriş otundan böyle diziyorum. Bunu ben rulo yapacağım. Ve bunu saracağım. Bakın böyle sarmaya devam ediyorum.
Evet, tepsime bu şekilde yuvarlağını dizdim. Yine bir tane yufkamı açtım. Sosumdan böyle gezdiriyorum. Yine çiriş otumuzu bu şekilde diziyoruz. Bu harcımda dediğim gibi peynir var. Bu tepsi böreğini de bu şekilde döktük yoğurtları. Böreğimizi kestik ve iki yüz derecelik fırına vereceğiz.